Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugünkü videomda sizlere gebe hayvanların bilgilendirmek amaçlı nasıl bakımı, doğumu, bunlarla ilgili biraz kendi tecrübeme dayanarak sizlere bilgi vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dört adet önümde duran sürüde merada yayılan bir koyun var. Bunlar ortalama işte aralarında bir yirmi yirmi beş gün olabilir gebelikleri tabii ki. E, bu şekilde hani tesadüf dördü yan yana geldi sürüde yayılırken. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürümüz merada yayılıyor. Ama gebeliğin son ayları olduğu için Aralık başı gibi kuzulayacak bunlar. E, tabii ki evde kaba yem, yem takviyesi ile ilave ediyoruz. Eğer tabii ki biz bunları etmezsek yem takviyesi, hayvanlarımız toksimesi, rahatsızlığı, hastalığı olarak yani gebeliğinin son günlerinde yerinden kalkamaz, yatalak kalır. Yeterince beslemedi, beslenemediği için ee, sonra da tabii ki size bir sürü zahmet verir. Kuzular içinde ölür. Hayvanı bıçağa gönderirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir adet yakın gebe koyunumuz var. Gayet sağlıklı, sıhhatli. Evet, yelinde epey yanmış durumda. Allah kısmet ederse on gün bulur bulmaz kuzulayacaktır inşallah. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, gebelik döneminde çok dikkat etmeniz gereken hususlar, hususlardan bir tanesi öncelikle küflü yem, küflü ot, küflü yonca, küflü silaj. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar kesinlikle hiçbir zaman içi affetmez. Yavru attırır. Tabii ki yavru attırmanın bir sürü sebepleri vardır. Bu da yavru atmanın sebeplerinden bir tanesi küflü yemiş olduğu yiyeceklerdir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, ne kadar hayvanımıza gebeliğinde düzgün bakarsak, yemini, e, vitaminlerini yerinde verirsek hayvan gayet sağlıklı, kuzular sağlıklı doğar ve tabii ki hayvanımız yıpranmaz. E, gebeliğin son ayları olan dördüncü aydan sonra tabii ki hayvan daha çok enerji sarf ediyor.
E, kuzular daha çabuk geliştiği için buna tabii ki kuzularına bakmak için kendinden kendi yıpranıyor, kendini harcıyor. Tabii ki siz de bunu saldım bayıra Mevlam kayıra yaparsanız ne kuzu alırsınız ne koyundan koyun olur. Tabii ki bak gördüğünüz gibi meramız gayet güzel, hayvanımız sağlıklı, sıhhatli yayılıyor. İkinci kırkımlarını Eylül ayında yapmış olduk hayvanlarımızın. Gebe oldukları halde hiçbir sıkıntı yaşamadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama siz hayvanınıza ilgi göstermezseniz, gerekli ihtiyaçları, vitaminleri, yem takviyesi yapmazsanız, yeterince yemleme yapmazsanız buradan tabii ki eve gidince koyununuz doğuma on on beş gün kala yerinden kalkmakla güçleşir. Tabii ki yatalak kalır. Bu da size bir ayrı külfet sağlar tabii ki. Veteriner çağırırsınız, veteriner serum takar. Ama tabii ki bazen de serum da taksa tedavi hiçbir sonuçta şekilde cevap vermez hayvanınız. Emekleriniz de boşa gider. Çabalarınız da boşa gider. Evet, paranız da boşa gider diyeyim ben size. İşin açıkçası yani. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız gayet sağlıklı, sıhhatli. Gebeliğin son aylarında. Hava da güzel, mera da güzel, ot da güzel. Hepsi dört dörtlük. Stres yok. Hayvanınızı, gebe hayvanınızı strese sokmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, koyunlarımız epey bir alt koparmış durumda. Ee, on gün içinde kuzlamaya başlayacaklar inşallah. Bu şekilde arkadaşlar sizlere bu videomda bilgilendirmek istedim. Koyun Keçi platformu olarak. Evet, ne diyoruz her zaman için? Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da böyle sizlerle, böyle videolarla, bilgilerle birlikte olmaya çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın. Beni takipte kalın. Allah'a emanet olun diyorum.